Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar. Cenab-ı Allah insanlara zaman verir, süre tanır, ihmal etmez. Dolayısıyla bu ahir zaman diliminde e, ibadet edin, salih ameller işleyin. Ve e, size malınızdan, mülkünüzden, ailenizden ahiret için bir fayda gelmez. Ancak e, ibadet edip salih ameller işlerseniz, günahtan kaçarsanız ve Allah'a iman ederseniz e, kurtuluşa erebilirsiniz. Başka alternatif yok. Dediğim gibi insanlar ne ekerse onu biçer. Ee, herkes yemini kendi arttırır. Günahını kendi fazlalaştırır. Sevabını da kendi fazlalaştırır. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.